İyi günler Magazin Express izleyicileri. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. İşte Hector. Hector'u görüyor musunuz? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Kerem Bürsin'in köpeği Hector Hande Erçel'e gitmek için can atıyor. Köpeği olanlar çok iyi bilirler. Köpek sevdiği, gerçekten devamlı gördüğü, sevdiği insanlara gitmek için can atar. Kerem Bürsin'in yıl 2016'dan beri köpeği olan, daha da belki eski olabilir. Daha Serena Sayıkaya zamanında vardı Hector. Ve Hande Erçel'e gitmek için can atıyor. Çünkü devamlı görüyor onu belli ki. Devamlı onunla ilgileniyor belli ki. Hande Erçel'in de zaten biliyorsunuz köpeği var. Daha önce böyle işte biliyorsunuz sosyal medyada paylaşmışlardı. Hande Erçel'le Kerem Bürsin de böyle canlı yayın yapmışlardı. Köpekleri de canlı yayına katılmıştı. Hector ve Hande Erçel'in köpeği. İşte bakın böyle böyle paylaşıyor. İşte Hande Erçel'in köpeği geliyor. Ondan sonra Kerem Bürsin ne kadar çağırsa da <laughs> Hector gelmiyor ama gidip diyor ki dur ben de alacağım diyor köpeğimi diyor. Senin köpeğin de var, benim de köpeğim var diyor. İşte bakın o sevimli Hector da getiriyor oraya. Ama gördüğünüz gibi yani her şeyleri ortak. Hayvan sevgisi ortak, doğa sevgisi, sevgileri ortak. Yani belki bilmediğimiz daha pek çok ortak noktaları daha var. Müzik belki, film belki. Yani her şekilde güzel bir birliktelik yaşıyorlar. Belli. Şimdi bunu her zaman soruyorlar. Yani aşk mı var mı aranızda falan. İşte gene geçen gün sordular. İşte bunu can yaptık işte daha önce. Bundan bir önceki videomda. <clears throat> Kerem Bürsin aşk iddia, Hande Erçel'le aşığız, HanKer iddialarında yine böyle hani işte olursa haberiniz olacak, işte zamanı gelince olacak gibilerinden cevap verdiğini söylemiştim. İzleyenler, burada gördüğünüz demin toplantı çıkışı, geçen gün toplantı çıkışı magazinci arkadaşlar çektiler yine ikiliyi. Diziyle ilgili toplantı yapıldı ve toplantı çıkışında birlikte çıktıkları zamanda ne kadar böyle hani sanki yani bu şimdi tabii şey diyecekler, hani bu aşk ispatlayamıyor falan diyecekler bazı insanlar.
Bunu deneyim, yani bu benim deneyimim. Pek çok şimdi orada magazinci arkadaşı da sorduğumuz zaman aynı şeyi söyleyeceklerdir. Gerçekten birbirlerine aslında beraber oldukları aşikar, yani aralarındaki elektrik, aralarındaki şey belli. Mesela soru sordular Kerem Bürsin'e. Bay C biliyorsunuz orada bir sunuculuk yaptı daha önce.
Gibi kimse için kolay bir yıl değildi. Sanatçılar için özellikle, onlar için hiç kolay bir yıl değildi. Siz belki evinizden çalışıyor falan olabilirsiniz, okuyor, öğretiyor olabilirsiniz. Oyuncular setlerde çalışmaya devam etti. Üstelik belki gözleriniz de olacak şimdi söyleyeceğim şey yüzünden ama geçen yılın ücreti olan 120 bin lira bölüm ücretiyle çalışmaya devam etmek zorunda kaldılar. Teşekkür ederim. <laughs> Kerem helal olsun. Yok, yanlış anlama.
Dedi ki işte ben dedi işte 120 bin TL işte haftalık bilmem ne dedi işte onlar alıyor falan gibilerinden böyle Yıldız Teknik Üniversitesi'nde açıklama yaptı, böyle saçma sapan bir şeyler söyledi. Sonradan özür diledi böyle.
Sanatçıların zor koşullarından bahsediyordum. Sadece sonundaki sarkastik bir şakaydı. Kimsenin parasında gözüm olduğundan falan değil. Ama amacını aşmış olabilir şakam. Bu yüzden kalbini kırdığım insanlardan özür diliyorum. Kerem Bürsin'i çok severim.
Ama bunu söylerken özür dilese de ne kadar yanlış bir şey olduğunu asla bu şey yapmaz. Kerem Bürsin efendiliğini korudu. Kerem Bürsin yine efendiliğini korudu. Yani gülüp geçti. Başkası olsa belki çok farklı tepkiler gösterir, şeyler söyler. Kerem Bürsin aşmış izleyenler. Hem kişilik olarak aşmış zaten mantalite olarak da aşmış. Yani bu tür şeyleri takacak insan değil. Ha, ama bu sonuçta o sunucunun yanlış bir şey söylediği gerçeğini de değiştirmiyor. Yani milletin aldığı para bilmem ne. Çalışıyor, alıyor yani. Üstelik orada öğretim üyelerine, orada ders veren öğretim üyelerine de aslında saygısızlık yapıyorsunuz. Evde oturuyorsunuz evde bilmem ne, işte bu kadar para kazanmıyorsunuz. Abuk sabuk bir konuşma yaptı yani. İşte o yüzden de bu tür şeylerde, ödül törenlerinde, bu tür yapılan şeylerde çok dikkatli insanları seçmeleri lazım. Yani bu işi bilen, tecrübesi olan insanlara sunuculuk yaptırmaları lazım. Ödül törenini bu şekilde yaparlarsa yani ödül törenine yazık. Oraya gelmek isteyen başkaları olduğu zaman belki düşünecekler o zaman. Her neyse. Asıl biz tekrar konumuza dönelim. HanKer.
Aşkları o kadar güzel gidiyor ki çift o işte yaptıkları toplantıdan çıkışta bu soruyu sordular Hande Erçel'e. Dediler ki Kerem Bürsin'e böyle bir saygısızlık yapıldı. Ondan sonra Kerem Bürsin ne dedi? Hande Erçel ne dedi Kerem Bürsin için? Ben onun kalbini biliyorum dedi. Evet, ben onun kalbini biliyorum. Çok temiz kalpli dedi. Kalbini biliyorum. Çok temiz dedi. Öyle bir insan dedi. Kerem Bürsin için. Bir insanın kalbini biliyorum dedi ve üstelik maskesinde Lover yazıyor bu arada. Belki dikkat etmişsinizdir. Ve bunu söylerken Kerem Bürsin'e Kerem diyor. Kerem de ona Hande diyor. Yani tabii ki şimdi diyecekler ki bu aşkın ispatı değil diyenler çıkacaktır. İzleyenler tabii ki arkadaşlık yaptığın insanla da bu şekilde konuşursun, edersin falan filan ama şu da bir gerçek. Aralarındaki enerji, elektrik o kadar kuvvetli ki aşk, birbirlerini sevdikleri, hoşlandıkları o kadar belli ki yani bazı şeyleri böyle hani ispatlıyorlar aslında. Yani görüşmelerle, konuşmalarla, gülüşmelerle, bakışmalarla, ağızlarında maske olsa bile, o mimikleri görmesek bile ispatlıyorlar. En önemlisi Hector ispatladı. Hector. Köpek Hector, Kerem Bürsin'in köpeği Hector, Hande Erçel'e gitmek için can atıyordu. Kucağına gitmek için. Hector demek ki Hande Erçel'i devamlı görüyor. Devamlı onunla böyle işte oyun şey yapıyor. Ve çok seviyor Hande Erçel'i. Hande Erçel tabii ki onu seviyor. Hande Erçel'in Kerem Bürsin'i çok sevmesi de köpeği olanlar, hayvanı olanlar çok iyi bilirler. Bunda büyük bir etkendir biliyor musunuz? Yani bu sinerji yine hayvanlar da geçer. Çünkü zaten biliyorsunuz Hande Erçel'in köpeği var. İşte bakın, görüyor musunuz? Onun kucağında durmak istemiyor. Hande'ye gitmek istiyor. <laughs> Dur, bırak beni diyor. Ben Hande'ye gittim. Hande'ye gideceğim diyor. Ben Hande'ye gideceğim diyor ben diyor Kerem'e. Bırak beni diyor. Zor tutuyor yani. Zor tutuyor. Ben diyor Hande'ye gideceğim diyor. Ya çok işte bu tür şeyler aşkın ispatı değildir diyenler çıkacaktır ama aşkın ispatı izleyenler.
Zaten soru sordular. Aynı evde işte yaşıyorsunuz işte bilmem dedi, o gerçek işte böyle şeyler çıktı falan diyerekten. O soruyu da sordu magazinci arkadaşlar. Haberi yapan arkadaşımız sordu, Akif arkadaşımız. Ve Hande'nin cevabı da yine çok güzel. Yani diyor ben diyor işte lütfen diyor özel hayat işte benim özel evim diyor şeyim diyor. Herkes gidip gelebilir diyor. Kerem de gidip gelebilir gibilerinden söylüyor. Yani evet gidip hani şu da var. Bir bakıma doğruluyor. Yani evet diyor. Geliyor diyor evime diyor. Geliyor, geliyor tabii yani. Ha aynı evde yaşıyorlar falan yok. Onu ben de sanmıyorum öyle bir şey olduğunu. Zaten öyle bir şey olsa zaten ortaya çıkar. Çok kısa sürede hemen hiç bunu saklayamazlar. Ama yani birbirlerinin evine gittikleri aşikar. Kerem'in evine gittikleri belli yani. Zaten bunu da söyledi Hande Erçel. Tabii ki gidecek. Arkadaş da olsa gidecek, sevgili olsa da gidecek. Yani bundan daha doğal bir şey de yok. Evet, dizi aslında tabii bir de şu güzel haber aldık orada. Toplantı çıkışında yapımcı firmayla kanal yönetimi dizinin bir sezon daha devam etmesine karar verdi. Eser için de bu diziyi merakla bekleyenler, diziyi çok sevenler için de güzel bir haber bu. Yani açıkçası ben sezon sonunda bitmeye doğru gittiğini, finale doğru gittiğini düşünüyordum. Demek ki siz aslında hayranları olarak, yani edser hayranları, Hande Erçel, Kerem Bürsin aslında tabii daha en önemlisi, HanKer hayranları olarak bu dizinin devam etmesini sağladınız, biliyor musunuz? O kadar güzel bir sinerji, o kadar güzel bir birliktelik yakaladınız ki dizinin devam etmesini sağladınız. Yani bir sezon daha devam edecek dizi. Öyle karar alındı. Belki umarım kısa sürmez. Belki bir sezon daha dedim ama sonuçta bu yaz final yapmayacak. Sezon finali yapacak. Yeni yayın döneminde tekrar yeni bölümlerle birlikte olacağız diziyle. Ama inanın bana, inanın sizin sayenizde oldu. HanKer severler, edser severler, bu diziyi sevenler. Yurt dışında ve yurt içinde. Yoksa bu dizi çoktan kaldırılmıştı. Ben size söyleyeyim. Hatta bu yani çoktan olmasa bile bu yazın kesin kaldırılmıştı. Sizin bu birlikteliğiniz, sizin bu sinerjiniz sayesinde oldu. Yoksa senaristler, aa çok güzel dizi reytingler, hayır. Yani reytingler kötü. Senaryo kötü.
Yani dizinin kalma sebebi bir tek HanKer isteyenler, görmek isteyenler, Edser'i görmek isteyenler. Yani sizler. Sizin sayenizde dizi final yapmadı. Sizin isteğiniz doğrultusunda devam etme kararı aldılar. Umarım dizi çıkışa geçer. Umarım senaristler de bu fırsatı değerlendirirler. Yapımcı firma zaten demek ki bu şekilde olmasından yana. Ama dediğim gibi umarım senaristler, yapımcı firma bu fırsattan yararlanıp dizinin çıkışını sağlarlar. Hande Erçel ve Kerem Bürsin dizide olmaktan çok mutlular, birlikte olmaktan çok mutlular. Bunu her fırsatta zaten söylüyor Hande Erçel ve Kerem Bürsin. İyi bir partner ötesindeler izleyenler. Aşıklar birbirlerine, birbirine seviyorlar. Zaten her konuşmalarından, hareketlerinden belli zaten. Her şeyde dizinin boş anlarında birlikte oluyorlar, işte yan yana oluyorlar. Sen çok güzelsin diyor, iltifat ediyor. Kerem Bürsin işte şeyde canlı yayınlarda yanak yana artık böyle poz veriyorlar. İşte anneleri işin içine giriyor, işte şeyler giriyor. Yani Kerem Bürsin her ne kadar bu iş profesyonelmiş gibi göstermeye çalışsa da imalı bir şekilde bunlar Amerika'da mesela yabancı ülkelerde bunların benzer gerçek olup da haber olduğunu söyledi yine. Sonuçta onların gerçek anlamda birlikte olduklarını yine göreceğiz inşallah. Tabii burada yapımcı firmanın ne düşündüğü önemli yine maalesef. Bir de menajerlikleri. Yani yabancı ülkelerde bu tür şeyle bu kadar kasmıyorlar. Birliktelerse birlikteler diyorlar. Basın toplantısında açıklıyorlar. Ya da işte normalde gidip poz veriyorlar yani. Bizde ilginç bir durum söz konusu. Hayır değiliz işte yok işte falan. Birlikteyseniz birliktesiniz. Değilseniz değilsiniz. Bir de o da var. Yani aşık, birbirinize aşık değilseniz bunu da söylemeniz lazım. Basın toplantısı yapımcı firmanın yapması lazım. Ya da açık ve seçik konuşmaları lazım. Böyle işte evirip çeviriyor. Yok işte iyi partneriz, çok iyi anlaşıyoruz falan. İşte aşk olsa söyleriz. Yakın zamanda öyle bir şey olsa yine bilirsiniz. Yani bu şey kelimeler. Döndürmüyorsun yani. Mecburen döndürüyor tabii. İzleyenler, edser, Sen Çal Kapımı dizisi devam ediyor. Tebrik ederim. Ben de çok sevindim bu konuda. Hande Erçel ve Kerem Bürsin aşkı da devam ediyor. Böyle birbirlerine sarıldıkları zaman ve böyle Yani gerçekten mutlu olduklarını dizide evet görüyorsunuz ama normalde de o dizi içindeki duygu diziye yansıtıyorlar. Bakışmalar. Bakın. Gözlerin içine bakmaktan mutluluk duyan bir çift. Dizi için değil yalnızca. Gerçek anlamda öyle. Zaten bir tek bunu ben düşünmüyorum. Düşünseydim zaten dizi şu an kaldırılmıştı yayında. Herkes düşünüyor bunu. Hankerciler böyle dediği için ve bunu Edser'e yansıttıkları için, yani diziye yansıttıkları için, gerçek anlamda aşık olduklarını hissettirdikleri için dizi gidiyor ve bu şekilde lanse ediyor. Evet efendim, bizi izlemeye devam edin. Yine haberlerle yine karşınızda olacağım. Yorumlarınız çok teşekkür ediyorum. Övgüleriniz için de çok teşekkür ediyorum. İnşallah çok daha farklı haberlerle birlikte olacağız. Sürprizlerimiz de olacak inşallah. İyi günler diliyorum.